Tarih bize aslında çok şey anlatıyor, dinlemesini bilene. Erzincan, Bingöl, Gediz, Halfeti, Erciş, Köyceğiz, Erbaa, Gördes, Samsat, Doğubayazıt ve Palu. Bunlar ülkemizde gerek deprem, gerekse diğer doğal afetler sonucunda yerleri değiştirilmek zorunda kılınan yerleşimlere örnekler. Başlangıca gidip hatırlayalım. İlk şehir planlamasını Nippur şehri üzerinde yapan Sümerler, sel ve deprem gibi afetlere karşı kanal ve konut inşaatlarında belirli kurallar uygulanmasını zorunlu kılmışlar. Helenistik dönem, Roma İmparatorluk Çağı ve Bizans kayıtlarını incelediğimizde, özellikle Anadolu'da meydana gelen deprem ve heyelan gibi felaketlerin ardından aynı hataların tekrarlanmadığını anlıyoruz. Örneğin, Denizli'deki sismik hareketliliği sıkça yaşayan Laodikia, Hierapolis ve Tripolis antik şehirleri, küçük düzenlemelerle yer değiştirmiş ya da bina yapım kuralları değiştirilmiş. Yunanistan'da Sparta, Lübnan'da Baalbek ve Sayda gibi kendi dönemlerinin önemli şehirleri, yine o dönemin tarihçilerinin ifadesiyle toprağın su gibi davranması yüzünden başka yerlere taşınmış. Ya da binalar zeminde sıvılaşma davranışı olmayan noktalarda inşa edilmiş. Deprem, heyelan, sel ve benzeri doğal afetler nedeniyle tarih boyunca şehirlerin yerini değiştiren, inşaat kurallarını güncelleyen, ihtiyaca göre yasalar yapan insanlar, bazen de hatalardan ders çıkarmak yerine aynılarını tekrarlıyor. Aslında özellikle deprem gibi doğal afetlerden insan yerleşimlerinin nerede kurulması gerektiği yönünde bilgi edinmek mümkün. Deniz kıyılarında, nehir yataklarının oluşturduğu vadilerde, doğanın etkisi ya da insan eliyle doldurulmuş, zayıf ve yumuşak tortulardan oluşan sığ toprak zeminlerde bilimsel inceleme yapmadan bina inşa etmek, felakete davetiye çıkarmak anlamına geliyor.
Little liquid earth.
Kum, kil gibi gevşek malzemeden oluşan zeminlerin deprem sırasında sıvıların çalkalanmasına benzer bir özellik göstermesi, bu tip zeminlerdeki inşaat faaliyetleri için daha karmaşık ve özenli bir mühendislik gerektiriyor. Zeminde sıvılaşma riski ve yeraltı sularının yüksekliği gibi durumlarda zemin etüdüne ve geoteknik hesaplamalara ihtiyaç duyuluyor. Buralarda artık kazık temel veya çakma kazık temel sistemlerine başvuruluyor. Adeta binanın kazıklarla sert bir tabakaya tutunmasını sağlayan bu yöntem, çöllerde bile yüzlerce katlı binalar inşa edilmesine olanak sağlıyor.
Depremlerin ardından görülen tahribat, hataların önce temelden başladığını, inşaat uygulamalarındaki eksiklik ve yanlış tercihlerin de yıkımı kolaylaştırdığını kanıtlıyor. Ne var ki insanlık, tarih boyunca deprem afetlerinden bunca tecrübe edinmesine rağmen aynı hataları tekrarlamaya devam ediyor.